Bu akşam 20.30'da Rams Başakşehir Beşiktaş maçı var. Muhtemellerimiz ne doğrultuda?
Çok ilginç bir maç izleyeceğiz kesin.
Santos'un kader yolculuğu şeklinde, Santos'u son yorular şeklinde çıkan haberler de var tabii. Sevgili Mustafa nasıl bir kadro göndermiş bizlere? Mert kalede, Svensson sağ bek, Zaynutdinov sol bek, Necip ve Koley. Stoper ideal ikilisi Beşiktaş'ın. Gedson ve Musrati izleyeceğiz. Sağ kanatta Raşit Gezal, solda Rashica, ortada Ernst Muçi, en uçta Semih Kılıçsoy.
Benim en çok olması gerektiğini düşündüğüm yer Semih için. Hoca bazen sola da atıyor biliyorsun Semih'i. Maçın öncesinde konuşmak biraz tabii ki afaki oluyor, yanılabilirim ama ben çok olağanüstü seviyede, üst seviyede bir tempolu maç beklemiyorum.
Tempolu mu bekliyorsun?
Daha bir durağan bir maç bekliyorum, açık söyleyeyim sana. Umarım yanılırım bak. İnşallah yanılırım.
Bunda Beşiktaş'ın genelde ilk yarılarda topu rakibe bırakmasından kaynaklanacak olduğundan mı bahsediyorsun?
Evet. Onun ötesinde Çağdaş Hoca'nın da yüksek pas trafiği ve topun hani kontrolüyle ilgili, kendi sahasından çıkmayla ilgili, topun kendisine kalması, zaman zaman rakibe bırakma uygulamalarıyla ilgili söylüyorum bunu.
Ben tam tersine daha zevkli ve temposu yüksek bir maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Neden acaba? Ya burada tempoyu yükseltecek takım bence Rams Başakşehir olacak. Bana öyle geliyor.
Hayır, Santos sahada oynuyor olsa son maçıydı bir şeyler gösterir derdik ama sahada olmadığı <laughs> için öyle düşünemeyiz tabii ki. Ben tabii Santos'un güven maçı olduğunu falan hiç düşünmüyorum, açık söyleyeyim yani.
Kredisi var daha diyorsun yani.
Santos'un kredi kartı şu anda benim açımdan sınırsız, limitsiz.
Limitsiz, sınırsız diyorsun.
Santos'un kredi kartı yeni sezonla birlikte limite girecek.
Ya konuştuğum Beşiktaşlı arkadaşlarım da hiç senin gibi düşünmüyor. Yani kupayı kazansa da bu oyun anlayışıyla yeni sezona biz Santos'la başlamamalıyız diyor.
Ha tabii ya bu başlamamalıyız bir görüş. Desteklerim. Başlamayacak.
Bilemem.
İşine son verilecek. Yolu, işi çok zor. Gidiyor artık başka bir şey.
Siyah beyazlılarda gözler, Başakşehir ile oynayacağı karşılaşmaya çevrilirken, deneyimli teknik direktör Fernando Santos'un geleceği için, yönetimin Portekizli hocadan iki isteği var. Başarılı çalıştırıcının Türkiye Kupası'nı kazanması ve Süper Lig'i, Trabzonspor'u geçerek, 3. sırada tamamlaması bekleniyor. Eğer bu istekler yerine getirilmezse, Santos ile yolların ayrılması düşünülüyor. Portekizli teknik adam, Beşiktaş'ın başında 14 karşılaşmaya çıkarken, 7 galibiyet, 2 beraberlik ve 5 mağlubiyet aldı. Bu akşam oynanacak Başakşehir maçı öncesi, takımdaki sakat oyuncular konusunda, kulüpten resmi açıklama geldi. Sağ dizinde meydana gelen sıvı artışı sonrası yapılan tetkiklerde eklem içinde serbest kıkırdak fragmanı tespit edilen Arthur Masuaku, takımımızın 2 Nisan 2024 tarihinde gerçekleştirdiği antrenmanda, dizine aldığı darbe sonrası, iç yan bağında gerilme saptanan Onur Bulut ile, belinde ağrı hisseden Ante Rebic, ligde bugün oynanacak Başakşehir maç kadrosunda yer almayacaktır. Futbolcularımızın tedavisine sağlık ekibimiz tarafından başlanmıştır ifadeleri kullanıldı. Bu sezon şampiyonluk hedefinin uzağında kalan Kara Kartal, yeni sezon yapılanması için transfer çalışmalarına hız verdi.
Teknik direktör Fernando Santos, yönetimden öncelikle savunma bölgesinin güçlendirilmesini istedi. Bu doğrultuda takviye yapacak olan Beşiktaş, Portekiz ekibi, Sporting Lisbon forması giyen 33 yaşındaki Sebastian Coates'i gündemine aldığı iddia edildi. Tecrübeli stoperin, kulübüyle bir yıl daha sözleşme opsiyonu bulunuyor. Tecrübeli savunmacıyla görüşmelerin başladığı öğrenildi. Uruguaylı defans oyuncusu, bu sezon 34 maçta forma giyerken, 6 gol ve 2 asistlik performans sergiledi. Sebastian Coates, futbola National altyapısında başladı. 2011 yazında 8 milyon euro bonservis bedeliyle İngiliz devi Liverpool'a imza attı. Sonrasında National, Sunderland ve Sporting'de kiralık olarak forma giyen tecrübeli yıldız, 2017 ara transfer döneminde 4.7 milyon euroya Sporting'e transfer oldu. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Uruguaylı futbolcunun güncel piyasa değeri ise 4 milyon euro. Süper Lig'de oynadığı 30 maçta 14 galibiyet, 4 beraberlik ve 12 yenilgi alan siyah beyazlılar 46 puanla 4. sırada yer alıyor. Ligde çıktığı son 3 karşılaşmadan mağlup ayrılan Kartal, Başakşehir karşısında galibiyet özlemini sonlandırma hedefinde. Beşiktaş, Başakşehir'e yenilmesi halinde ise 2021-2022 sezonundan bu yana ligde ilk kez üst üste 4 yenilgi yaşayacak. Siyah beyazlı takımda Salih Uçan ile Tayfur Bingöl sakatlıkları nedeniyle karşılaşmada görev yapamayacak. Al Musrati, Amartey ve Alex Oxlade-Chamberlain ise iyileşti. Kartal'da 4 futbolcu bu mücadele öncesinde sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Üçer sarı kartları bulunan Jonas Svensson, Daniel Amartey, Semih Kılıçsoy ve Demir Ege Tıknaz, kart görmeleri halinde cezalı duruma düşecek ve 32. haftada Samsunspor ile yapılacak karşılaşmada oynayamayacak. Beşiktaş, bu sezon, deplasmanda çıktığı 15 maçta, 6 galibiyet ve 7 yenilgi alırken, 2 maçta ise berabere kaldı. Kartal attığı 19 gole karşılık, kalesinde 22 gol gördü. Gelecek sezona çok güçlü bir kadro oluşturmayı amaçlayan Beşiktaş yönetimi, transferleri şimdiden netleştirmeye başladı. Siyah beyazlıların ikinci başkanı Hüseyin Yücel, geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, sağ bek ve stoper transferlerini bitirme aşamasında olduğunu ve en kısa zamanda müjdeyi vereceklerini söylemişti. Beşiktaş'ın sağ bek için anlaştığı ismin, Alman ekibi Borussia Dortmund forması giren Marius Wolf olduğu belirtildi. 28 yaşındaki tecrübeli futbolcunun sözleşmesi, Haziran ayında sona erdiği için Beşiktaş, bonservis ödemeyecek. Başarılı oyuncuyla yapılan görüşmeler olumlu sonuçlanırken, Beşiktaş yönetimi Wolf'ün sözleşmesinin sonu olan Haziran ayına kadar, başka takımla anlaşmaması için ön protokol hazırlıyor. Alman sağ bek, birkaç gün içinde hazırlanacak bu protokolü imzalarsa, gelecek sezon kesin olarak siyah beyazlı formayı giyecek. Bu sezon Borussia Dortmund formasıyla 24 maçta görev yapan Marius Wolf, bu karşılaşmalarda bir asistlik performans sergiledi.
Beşiktaş Başkanı Hasan Arat, devre arası transferlerinden genç yıldız Ernest Muçi ile ilgili flash açıklamalarda bulundu. Başkan Arat, ara transferin son gününde kadroya kattıkları Muçi hakkında, Avrupa'dan bir kulüp Ernest Muçi için 20 milyon euroluk bir teklif yaptı. Ancak teklifi reddettim dedi. Arat, Muçi'nin potansiyelli bir oyuncu olduğunu ifade ederek, Muçi potansiyelli bir oyuncu, gelecek sezonda bizimle kalmasını istiyoruz. İngiliz ekiplerinden Aston Villa'nın, 23 yaşındaki Arnavut oyuncuyla yakından ilgilendiği ve sezon sonunda Beşiktaş'ın kapısını çalacağı belirtildi. Bu sezon siyah beyazlı formayla 7 maça çıkarken, Muçi bu karşılaşmalarda 2 gollük performans ortaya koydu. Gelecek sezon için güçlü bir takım kurma hedefinde olan Beşiktaş'ta transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Gelen bilgilere göre yönetim, geçtiğimiz hafta temaslara başladığı, Ajax'ın Hollandalı yıldızı Steven Berghuis'le görüşmelerini ilerlettiği ve oyuncuya resmi teklifte bulunduğu iddia edildi. Siyah beyazlıların, Cezayirli yıldız Rachid Ghezzal'ın sözleşmesindeki tarifeyi, Berghuis'e de teklif ettiği ve oyuncuya 2 milyon 250 bin Euro'dan 3 yıllık sözleşme önerdiği öğrenildi. Hollandalı yıldız futbolcunun da, Beşiktaş'tan senelik 3 milyon euro ve imza parası talep ettiği de gelen haberler arasında. 32 yaşındaki kanat oyuncusu, bu sezon Ajax formasıyla 26 maçta forma giyerken, 7 gol ve 10 asistlik performans sergiledi. Berghuis'in, Ajax ile bir yıl daha sözleşmesi bulunmasına rağmen, takımdan ayrılmak istediği de gelen haberler arasında. Öte yandan, geldiğinden beri, takıma etki edemeyen Portekizli teknik direktör Fernando Santos siyah beyazlı camiada tartışılmaya devam ediyor.